Evet, sert ol, bağır çağır. Buyurun.
Lan! O mu bağırıyor bana?
Evet.
O bağırıyor bana. Evet.
Sen hala iş bulamadın mı yine?
Buldum hayatım, nerelere iş görüşmesine gittim. Kabul etmiyorlar. Sen çok romantiksin diyorlar. Bu kadar kaslı, seksi bir erkeği biz işe alamayız diyorlar falan. Çok iyi gidiyorum. Elim gözükmüyor ki hiç ya.
O sırada taş telefonu çalar. Tıngırt mıngırt tıngırt mıngırt. Bu arada ne yapıyorsun?
Daha cep icadı olmamış. Taş telefonu bunun içine almışım ben.
Tilma gelsin Tilma. Tilma Tired'in yanına git. Tired'le Tilma siz de taş kırmışsın gelmişsin eve yemeğinizi yiyorsunuz. Takılın orada. Evet arkadaşım. Taş telefonun çalar senin.
Evet.
Tired arayacaksın şeyi. Ben bir Larni arayayım diye. Evet. Seyirci taş telefonu çaldır. Zır değil. Taş telefonu bu. Takada tukada takada tukada.
Ne kadar yaratıcı ya Rabbi. Cenab-ı Rabb.
Sen kendi işine bak.
Evet. Telefon.
Teti ne yapıyorsun?
Aha yırtıldı bu.
Takada tukada seyirci çaldır.
Hayatım benim telefon çaldı. Bakma sen telefonu aç.
Arkadaşım.
Evet.
Telefon çok büyük. İkiniz birden tutup açıyorsunuz. Biriniz kulağına götürüyor. Biriniz kız tutuyor. Sen bir kulağa koşuyorsun, bir konuşma yerine.
Yani bugüne kadar saygı duyduğun şeylerin yarısı benim değilmiş.
Al kız tut onu. Çok büyük. Biraz daha aç elini. Aç elini biraz daha. Aç aç. Öbür tarafta da Tilma.
Vay maş.
Sen de kocandan al, aç telefonu. Evet, tutun öyle. Bir kulaktan dinliyorsunuz, ağza gidip konuşuyorsunuz.
Biz ne tencereden mi konuşuyoruz?
3, 2, 1, buyurun.
Bu ne?
Müzisyen arkadaşım. Sen eğil, ben konuşacağım seni. Hey!
Gelme. Kız gelme kız.
Ablacığım sen telefonu indirmeyin. Adamı niye yiyorsun? Telefonu yukarı kaldırsana.
Biz daha konuşamıyoruz. Niye telefon icadı olmuş ki ben anlamadım. <clears throat> Alo.
Larni.
Kimsin lan?
Lan Allah'ın beyinsizi. 5 kişi var zaten kasabada.
Dördü adam değil. Bir tek ben varım. Kim arıyor beni?
Lan sana ne oldu lan? Birden erkekleşmişsin. Sen hıçkırıkla konuşan, dizleri bükük, ellerini birbirine vuran sümsük değil misin?
Ne istiyorsun? Ya bıdı bıdı yapma, kimsin?
Tiret lan ben, tiret.
Tiret mi? Ha, tiret o zaman ya, tamam. Kapat kapat ya, kapat. Sen kimsin? Yok ki te. Ha, onlar manyak ya. Kapattık, hiç oralar olmadım ben ya.
Teti, telefon daha büyük, kolların daha büyük aç. Sen de kulağını oradan duyacaksın, ağzını oradan konuşacaksın. Olduğun yerde durma. Sen de tiret, evet, tekrar ara şunu. Seyirci, ver sesi. Sen neyi tutuyorsun?
Artık hesap et.
Teti tut şu telefonu.
O <laughs> yıllarda çok meşhurum.
Tilma sen de.
Rakko.
Sen ne yapıyorsun Müzisyen arkadaşım?
O çoktan cep telefonu icat etti o ya.
Karının elinde değil mi telefon? O ne?
Karısı orada değil ki zaten.
Ha. Ha, elden oraya aldın. O kulaklık değil ki, ağızlık o.
Ya affedersiniz, daha giymeye donumuz yok. Karısı kızıl boyayı icat etmiş.
Onun annesinden gelen renk o.
Bırak gözünü sevdiğim ya.
Evet. Alo. Ya kulağınla duysana gidip.
Ses verme yokmuş usta.
Arkadaşım git kulağını kızın eline daya. Alo.
Ne var lan?
Ne var lanı duyamadın müzisyen arkadaşım, bir daha söyle.
Onu ben söyledim ya.
Ne var lanı duyamadı, kulağını yetiştiremedi yukarı.
Ne var lan?
Gene yetiştiremedi.
Kapat kapat. Çok yazıyor ya.
Arkadaşım!
Çok yazıyor. Daha ilk telefon çok masraflı.
Arkadaşım iki çakılın lafı mı olur?
Daha özel paketler çıkmamış. Çok yazıyor.
Ya tutun şu telefonu Allah'ınızı severseniz.
Allah kahretmesin ya.
Bir dakika müzisyen arkadaşım, sen orayı dinliyorsan nereye konuşuyorsun?
Sende problem var bunun. Varikoselo.
Tamam.
O tarihteki ilk telefon vericisi varikosel. İlk servis.
Müzisyen arkadaşım bu salak beni güldürüyor, konuş sen. Evet. Alo.
Alo.
Larni.
Canım.
Lan kulağını götürsen. Larni.
Nereden gördün zibidi? Da, görüntülü mü?
Ben çok hızlı konuşacağız. Sen de çok hızlı cevap ver.
Evet.
Kafalar gitsin gelsin, ben montajda uygun yere koyarım. Evet.
Koyarsın koyarsın.
3, 2, 1. Lan Larni.
Ne var?
Oğlum ne yapıyorsun lan evde?
Böyle bir oraya bir oraya gidip geliyorum.
Ha ben de aynı. Gel hadi şey oynayalım. Taşı yuvarlayıp dalgaları deviriyorsun ya.
Gerizekalı, gerizekalı. Ya benim şu an çok işim var ya.
Arkadaşım de ki ya bu konuda anlaşamıyoruz, ona bir isim bulalım aramızda de.
Ya ben tam bu oyuna bir isim bulalım diyeceksin sen aradın ha. Bu oyuna bir isim bulalım ya.
Ne koyalım lan ismini, hadi koy sen.
Bilmiyorum vallahi, senin aklına bir şey geldi mi?
Vallahi gelmedi ama o top var ya, o topa 3 delik açsak iyi. Ben kavrayamıyorum.
Senin kavrayamadığını ben hiç kavrayamam.
Hadi lan bul bir isim.
Ne? Ne?
Bul bir isim.
Ya ben vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çünkü çok saçma bir oyun. O yüzden bence gereksiz.
Önünü ben söyleyeyim, arkasını sen söyle.
Tamam.
Bov.
Dur.
Arkadaşım normalini bilmiyor musun, onu söylesene.
Ya bence böyle daha güzel. Bovdur. Tam bizlik hareketler. Bence tam bize göre bir isim yani.
Peki tamam. Hadi Bovdur'da buluşalım. Sen kılıbıksın.
Ne yapayım kılıbıksam ben? Şu adam dediğinden mi duymayayım?
Ben gelemem, karımdan izin almam lazım falan. Nasıl söyleyeceğim?
Ya ben gelemem, karımdan izin almam lazım. O da çok
Lan Allah'ın kılıbı.
Lan hep sonuna yetişiyorum ya. Ne dedin?
Allah'ın kılıbı.
Sana diyor.
Sana diyor.
Bana mı dedin?
Sana diyorum tabii. De ki vur masaya yumruğunu, ben Bovdur'a gidiyorum lan, de git.
Ya. Yapamam, daha masayı icat etmedik.
Haydi yürü.
Gerizekalı hiçbir şey uymuyor. Tamam hadi görüşürük.